Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Gününüz aydın, neşeniz bol olsun. Evet, bugün hangi tarifle karşınıza geldim? Bugün şekilli poğaça tarifi ile karşınıza geldim. Dilerseniz hemen başlayalım. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Burada böyle ılıttığım 2 su bardağı sütüm var. Hemen böyle göstermek istiyorum ölçüsünü. Evet, gördüğünüz gibi 2 su bardağı, 200 miligram bardak ölçüm. 1 su bardağı sıvı yağım var. Yine bardak ölçüm 200 miligram. 2 tane yumurtamın akı var. Sarısını yüzüne kullanacağım poğaçamızın. Evet, burada da 1,5 yemek kaşığı şekerim, 1 tatlı kaşığı tuzum var. Hemen onu da ilave ediyorum. Böyle 1 yemek kaşığı toz maya kullanıyorum. Evet, hemen dilerseniz böyle 2-3 saniye karıştırıyorum ki bütün malzemelerim birbirine karışsın. Evet, tamam, yeterli. Burada 7 su bardağı unum var. Hemen kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Evet, sütümüzü ısıtıyoruz ama böyle çok kaynar derecesinde değil. O zaman asla mayamız gelmez. Bunu da hemen belirtmek istiyorum. Böyle ılık olmalı sütümüz. Yumurtamız da oda sıcaklığında olmalı. Yumurtamızı da direkt dolaptan çıkartıp kullanmamalıyız. Çünkü sütümüzün ılık olması bir fayda etmez. O zaman yine mayamız gelmez. Bunu da hemen belirtmek istedim. Evet, sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde kullanırsanız daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü unun markasından markasına değişiklik gösterebiliyor. Evet, hamurumuza bütün unumuzu yedirdikten sonra çok güzel hamur elde etmeliyiz. Güzelce yoğurmamız lazım. Hamurumuz ne kadar güzel olursa poğaçamızdan da o kadar güzel sonuçlar alırız.
Evet, tamam, hamurumu yoğurdum. Çok da güzel bir hamur elde ettim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Evet, hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde olmalı. Evet, şimdi hamurumun ağzını kapatıp sıcak bir ortamda 1 saat mayalanmaya bırakacağım bilginize. Evet, 7 su bardağı unum vardı. 1 su bardağını kullanmadım. Yani 6 su bardağı un kullanmış oldum. Bunu da hemen belirteyim. Evet, hamurumuz mayalandı. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Böyle havasını alıyorum. Evet, bakar mısınız? Elimize yapışmayan bir hamur. Zaten böyle olması lazım. Elimize yapışmamalı hamurumuz. Evet, hemen mayasını aldım hamurumun. Şöyle birazcık un serpiştiriyorum tezgahımın üstüne. Evet, böyle hamurumu alıyorum unumun üstüne. Evet, böyle küçük yumurta büyüklüğünde bezeler haline alacağız bütün hamurlarımızı bu büyüklükte. Evet, bu şekilde. Bu aşamada fazla un kullanmıyoruz bilginize. Evet, hepsini bu büyüklükte alıp bitireceğim hamurumu. Evet, bütün hamurlarımı bezeler haline getirdim. Toplamda 22 tane bezemiz çıktı bilginize. Şimdi açma işlemine başlayabiliriz. Evet, böyle hemen açma işlemimize başlayalım. Evet, tamam, yeterli bu kadar açtığımız.
Böyle peynir katıyorum. Bu arada peynirimin miktarı 300 gram. Bunu da hemen belirteyim. Böyle bir mutfak aparatımızla böyle kesiyoruz hamurumuzu. Evet, bu şekilde. Evet, şimdi böyle çok kontrollü bir şekilde sarıyoruz. Evet, şimdi bu kestiğimizi hizasında bitiriyoruz. Ve şöyle hemen döndürüyoruz. Kestiğimiz hamurlarımızı şöyle hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir döndürüyoruz, yapıştırıyoruz. Poğaçamızın şekli böyle olacak. Hemen şöyle bir döndürüyoruz hamurumuzu şeklini vermek için. Evet, hemen şöyle bu şekilde alta doğru yapıştırıyoruz hamurlarımızı. Evet. Böyle bu şekilde. Yine böyle bir kıvırıyoruz. Yapıştırıyoruz alta. Böyle bu şekilde. Evet, hemen böyle altına yağlı kağıt serdiğim tepsimin içine ilave ediyorum. Şimdi bir tane daha göstermek istiyorum. Evet, bu aşamada fazla un kullanmayın. Yine böyle uzun şekilde açıyoruz. Evet, yeterli bu kadar. Yine peynirimizden ilave ediyoruz. Şimdi tekrardan aparatımızla aynısı gibi kesiyoruz.
Evet, yine böyle kontrollü bir şekilde hamurumuzu sarıyoruz. Evet, kestiğimiz hizaya geldikten sonra yine tekrardan böyle şeklimizi veriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle kestiğimiz hamurumuzu bir kere döndürüyoruz şeklini vermek için. Yani böyle yapmak istemezseniz böyle düz de yapıştırabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben böyle şekilli olsun diye bir defa hamurumu böyle döndürüyorum. Evet, şu şekilde. Evet, tekrardan buraya yapıştıralım hamurlarımızı açılmasın. Evet, böyle bu şekilde. Evet, son iki tane kaldı. Hemen göstermek istiyorum. Evet, hamurumuz ele yapışmayan bir hamur olduğu için hiç un kullanmamıza bile gerek yokmuş. Sonradan denedim ve hiç zorlanmadım. Hemen bunu da belirteyim. Yani hiç un kullanmasanız da olur. Evet, şimdi yine böyle kesiyorum. Şimdi bir şekline daha göstermek istiyorum. İlk gösterdiğim gibi değil de daha bir güzel oldu bana göre. Zaten sonraki yaptıklarımı da hep öyle yaptım. Evet, şimdi bu şekilde hemen şöyle kenarlarından da içe doğru bastıralım ki şekli güzel olsun. Evet, şu şekilde. Evet, şimdi ilk gösterdiğimde böyle bir defa döndürüyordum. Ama sonra denemek istedim. Böyle 2-3 kere kıvırdım hamurumu, yapıştırdım. O şekli daha güzel oldu. Zaten size göstermediklerimi de hep bu şekilde yaptım. Yani 4-5 defa böyle kıvırdım. Bu şekilde.
daha güzel bir şekil verdi poğaçama. O yüzden böyle yaptım. Yani sizler de isterseniz ilk gösterdiğim gibi yapın, isterseniz şimdiki gösterdiğim gibi yapın. Nasıl kolayınıza gidiyorsa öyle yapın ama şimdiki gösterdiğimin şekli daha güzel oldu poğaçamda. Bunu da hemen belirteyim. Evet, şu şekilde. Evet, şimdi böyle hamurumu kaldırıyorum ve şöyle bu uçlarını altına yapıştırıyorum. Yani şöyle uç kısımlarını, şu kısmını alta doğru gönderiyoruz ve yapıştırıyoruz. Çünkü pişerken açılma gibi bir olasılığı olmasın. Evet, şu şekilde. Evet, şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani muhteşem bir şekli oldu. Evet, şimdi hemen tepsimin içine alıyorum. Hemen son bir tane kaldı. Onu da göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi hiç un serpiştirmedim ve kolaylıkla hamurum toparlandı. Dediğim gibi zaten un kullansak da fazla un kullanmayacağız. Poğaçamız böyle un un olmayacak. Evet, böyle kestik yine. Evet, yine bu şekilde. Yani düzgün olacak şekilde hamurumuzu katlıyoruz. Şöyle kenarlarından da böyle içe doğru bastırırsanız hamurumuz daha güzel şekil alacaktır. Evet, tamam. Şimdi yine böyle 3-4 defa hamurumu kıvırıyorum ve altına gönderiyorum. Bakar mısınız? Bu şekilde. Dediğim gibi ilk gösterdiğimdeki gibi de yapabilirsiniz. Şimdiki gösterdiğim gibi de yapabilirsiniz. Benim böyle yapmak daha çok hoşuma gitti. Daha güzel bir şekilli oldu poğaçamız. O yüzden böyle yaparsanız daha güzel olur. Yine de sizin tercihinize kalmış. İster ilk gösterdiğim gibi yapın, isterseniz bu şekilde.
Evet. Şimdi böyle hamurumuzu döndürüyoruz. Altına uçlarını yapıştırıyoruz. Şu uç kısmına. Evet, sonra böyle bastıralım. Tepsiye katarken de böyle bu şekilde katacaksınız. Yani şöyle şu şekilde değil de bakın görüyorsunuz açılır öyle. Böyle üstüne basılı katacaksınız. Bu şekilde. Evet, şimdi diğer tepsimde yer kalmadı. Bu tepsimi alacağım. Evet, şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Nasıl güzel bir poğaça oldu. Şekilli şüküllü. Evet, şimdi bir 15 dakikada tepsi mayası yapacağım bilginize. Evet, 15 dakikada tepsi mayamızı yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi dilerseniz 3 tane yumurtamın sarısı var burada. Hemen şöyle onu karıştırıyorum. Evet, poğaçalarıma sürüyorum. Böyle şöyle ara katlarına falan hep gelsin yumurtamızın sarısı ki güzel kızarsın. Evet, şöyle hemen her tarafına. Evet, bu şekilde yumurtamızı süreceğiz poğaçalarımızın üzerine. Evet, gördüğünüz gibi yumurta sarımı da sürdüm. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 190 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra katıp pişireceğim poğaçalarımı. Her videomda söylediğim gibi bu videomda da söylemek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü herkesin fırınının markası aynı olmadığı için değişiklik gösterebilir pişirmede. Bunu da belirtmek istedim.
Evet, poğaçam pişti. Gördüğünüz gibi bakar mısınız? Kıpkırmızı nar gibi kızardı. Zaten poğaçamızın şekli de muhteşem oldu. Hepinize tavsiye ederim yapmanızı. Gerçekten de hem de çok kolay. Videoyu izlerken sizler de göreceksiniz. Yapım aşaması gerçekten de çok basit ve çok kolay. Herkesin yapabileceği bir tarif. Evet, hemen şöyle göstermek istiyorum iç dokusunu da sizlere. Şöyle altı da üstü de nar gibi kızardı. Şöyle bakar mısınız? Yani pamuk gibi. Şöyle hemen içini de göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani hiç hamursu değil. Tel tel bir poğaça olmuş. Evet, benim fırınımda 25 dakikada pişti poğaçalarım. Dediğim gibi herkesin fırınının markası aynı olmadığı için pişirmede değişiklik gösterebilir. Bunu da hemen belirtmek istiyorum. Evet, bugün de bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Gerçekten de hem dış görünüşüyle hem iç dokusuyla muhteşem bir poğaça oldu. Kesinlikle beğeneceksiniz, eminim bundan. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız videomu yine beni çok mutlu edersiniz. Daha çok kitleye ulaşmamı sağlarsınız böylelikle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.